On sekiz on dokuz, yirmi yirmi beş yaşlarımızdır. Deli rüzgarların estiği dağlar başlarımızdır.
Bamsı Beyrekleriz. Banu çiçekler düşlerimizdir. Şölenler eyleriz toylu, düğünlü. Kıvrak omuzları bakır güğümlü. Sülün göğüsleri sıkı düğümlü. Kırk ince belli kız eşlerimizdir.
Anarız en eski Türk çağlarını. Aşarız her gece Kaf Dağlarını. Tanrı dağlarına konup döneriz. Zümrütü ankalar kuşlarımızdır.
Vaktaki dil sustu, namlu konuştu. Kurşunlara hedef döşlerimizdir. En yüce doruklar mezarlarımız, en sivri kayalar taşlarımızdır.
Gayrı Kızılırmak, Sakarya, Fırat, su değil, kan ve gözyaşlarımızdır.
Oh, ne güzel yazmış. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu babalar.